Yayını tekrar izleyenler diyecek ki ne yapıyor bu manyak? Ama daha yayına kimse gelmediği için deli deli takılabilirim. <laughs> Oo kardeşlerim hoş geldiniz, aleykümselam. Oğlum ne oluyor lan değil mi? Bugün bugün acayip işler oluyor. Az önce Galatasaray maçını izleyenler benim ne demek istediğimi çok iyi anlıyor. Neler oldu lan öyle ilk yarıda? İlk yarıda neler oldu değil mi öyle? Aleykümselam, hoş geldiniz. Merhabalar, selamlar buradan bütün kardeşlerimize. İsmimi söyler misin? Yağız Berk Toprak. Hoş geldiniz arkadaşlar. Merhabalar hepinize. Oğlum biz ne yaşıyoruz böyle? Beynimiz yandı artık ya. Tövbe yarabbi. Aleykümselam, hoş geldiniz kardeşlerim. Yani bir günde artık şu ilginç bir şey yaşanmasın, dişimi kıracağım, ağzımı yüzümü deleceğim ha. Lan bu Süper Lig'de niye hiç normal bir şey olmuyor? Evet bugün biliyorsunuz az önce Galatasaray İstanbulspor maçı vardı. Ve Allah razı olsun bizi hiç şaşırtmadılar. Bizi hiç şaşırtmadılar. Yine acayip bir olay yaşattılar. Ee, <laughs> abi maçı izliyorsun. Bak şimdi olay anı tamamen şu şekilde gelişiyor. Maçı izliyorsunuz. Takımın penaltıcısı kim? Şey değil mi? Icardi. Hani penaltı olduğu zaman topu kim alır eline? Mauro Icardi gelir abicim, o penaltıyı alır. O penaltıyı alır. Bir baktım topu Icardi şey alıyor. Kerem aldı. Lan dedim ne alaka? Dedim ne alaka? Ha şunu diyeceğim. İlk bak, bak aklıma şu geldi. Şimdi Kerem son zamanlarda eleştiriliyor ya. Şimdi son zamanlarda eleştiriliyor. Icardi de al, şey gönüllü bir abimiz. Hani verir topu, gol at, moral bul gibisinden. Ulan bir baktım pas verdi. Hadi onu geçtim. <laughs> Icardi nasıl kaçırdı? İnanılmaz ya. İnanılmaz arkadaşlar. Aleykümselam, hoş geldiniz arkadaşlar. Lan o kadar çok sorgulanacak şey var ki beynim yandı yani ya izlerken. Aleykümselam, hangi takımısın? Beşiktaşlıyım. Yani acayip acayip işler ya. Ödev yapıyordum seni görünce geldim demiş. Adamsın kardeşim. Abi adımı oku, isim bulamadım. İsim, is, adımı oku diyor, isim bulamadım yazıyor. Tişörtünü yırt. Tabii kardeşim ama manyak mısın oğlum? Nereye yırtıyorsun tişörtünü? Nereye yırtayım? Bak Toprak, öyle manyak manyak sorular sorma oğlum. O nasıl soru lan öyle? Balon abimin neyi balon anlamadım. Ne yaptın abi, nasıl gidiyor? Çok şükür Muhammed Ali'cim. Sen nasılsın? İsmin çok güzelmiş bu arada. Ee, şey diyelim. Sizce, sizce G S bu maçı kazanamasaydı, ee, sizce Galatasaray bu maçı kazanamasaydı penal penaltıya kızar Kızar mıydın? Penaltıya tepki gösterir miydiniz diyeyim. Tepki gösterir miydiniz derken Asa Shit'ten on bin lira gelmiş. Çok teşekkür ediyorum. Miydiniz? Galatasaraylı bir kardeşimiz. Ee, tamam evet dedi. Şimdi arkadaşlar bakın şunu bir konuşmamız lazım. Galatasaraylı futbolcuların yaptığı bu hareket tamamıyla yanlış. Hani bak bunu gerçekten göremezsiniz. Yani çok fazla Avrupa takımlarında zaten böyle bir pozisyon çok fazla yaşanmıyor. Ama bunu çok fazla göremezsiniz bu durumda. Şimdi bakın. Skor bir sıfırda olsa anlarım. iki sıfırda olsa anlarım. üç sıfır, beş sıfırda anlarız da. Her ne olursa olsun Galatasaray deplasmanda. Fikstürü çok zor, kendini de aşırı yormaması gerekiyor. Kendini yormaması gerekiyor. Bakın skor sıfır sıfır. Yani bu çok riskli bir hareket. Hani vurma, asıl yapılması gereken şey aslında orada vurulması. Topun gerisine geçecek Mauro Icardi, şutunu çekecek. Şimdi dediğim gibi Galatasaray önde olsa, oyun üstünlüğü kendisinde olsa anlarım. Ama bu gerçekten profesyonelliğin dışında bir hareket. Bak bugün oldu da mesela o penaltıdan sonra İstanbulspor gaza geldi. Gerçekten gaza geldi, toparlandılar, maçı aldılar. Yani ne yapacaksın abi? Ne yap- ki Galatasaray yani bugün skor olarak acayip bir şeyde de tamamlamadı. Baktığımız zaman değil mi? Maç en son baktığımda iki sıfır bitmiş olması lazım. iki sıfır bitti. Hatta bir lan oğlum ben maçı bir yetmişte bırakmıştım. Orada gol olduydu, maç golden mesaj geldi. Allah Allah. Takipçilerin için tüfek Allah belanı vermesin. Niye öyle bir şey yaptı takipçilerim için? Beşiktaş bu sezon kaçıncı olur? İlk üçe girerse sevinin. Her sene F, her sene bu sene F B kazanacak demiş. Yayında azız. Efe'cim artık böyle, artık böyle Efe. Sen bilmiyorsun valla. Oğlum bu okul açıldı. Hep böyle la. Ben anlamadım bu işi. Okul açıldı. Herkes okulda ya. Herkes okulda valla, ben anlamadım. Normalde bizim yayınlarımız binin aşağısına düşmezdi. Ama sağ bakıyorum da herkes de öyle. Hakikaten herkes de öyle şu an. Üzücü. Bir an önce tatil. <laughs> Tatil bir an önce gelsin. İstediğimiz o. Bizim istediğimiz şu an o. Muhammed seni seviyorum de demiş. Muhammed seni çok seviyorum. Öyle böyle sevmiyorum. Hani vallahi geceleri seni, o farklıdır. O farklı bir sevgiye giriyordu. Muhammed vallahi oturup seni düşünüyorum. Her gün bakıyorum şöyle bir ne yapsam diye düşünüyorum. Her geçen gün. Oturuyorum diyorum Muhammed'e, Muhammed'e olan sevgimi düşünüyorum. Öyle yani. Arda Güler sakatlandı, ne düşünüyorsun? Çok üzücü. Ulan bir yorum yazıyorum, yanıtlarda annemi seviyorlar. Efe sen oğlum sen ne diyorsun? Sen ne diyorsun lan, benim ölmemi isteyeni gördüm lan ben. Benim ölmemi isteyeni gördüm. Sen ne anlatıyorsun? Birisi Twitter'da hakkımda yazmış. İşte gördüm ya. Ben üzülmüyorum böyle şeyler, çok takıldığım şeyler değil de şaş- insan şaşırıyor ya. Bir insan niye tanımadığı birisinin ölmesini ister oğlum? Ne kadar saçma bir şey değil mi? Abi geç kaldım özür dilerim demiş. Lan! Bana bak Alfa Kurt. Ne demek lan geç kaldım?
Geç kaldım ne demek lan? Bak bir daha öyle bir şey görürsem seni takipçilikten men ederim. <laughs> Bir de ciddi ciddi <laughs> şey yazmış ya. Allah'ım. Bir de ciddi ciddi adam gelmiş. Özür dilerim. Ne, ne özrü kardeşim, sorun yok ya. Beni hatırladın mı Elcan Beyza? Tabii ki hatırladım ya. Seni hiç unutur muyum? Sen eski zamanlardan beri varsın. Ama bayağı eski zamanlardan beri varsın. Discord sunucunda bir tane adam var. Ben e, ban atıyordu. At dedim, sunucundan uzaklaştırıldım. <laughs> Bir daha <laughs> Allah. Ban atıyormuş. O da at demiş, atılmış. İlginç. O arkadaşa söyle banını açsın. Buradan ona söylüyorum. Banını aç bu çocuğun. Bu, bu video klibini ona at bir şekilde. Senin ölümün demek ne? Sagoist'in krallığa oturması demek mi? Oğlum siz kafayı yemişsiniz. Vallahi kafayı yemişsiniz la. <laughs> Aa, manyak mısınız oğlum siz? Siz manyak mısınız ya? Bunu mu düşünüyorsun cidden? Eagle beş ölürse ne yaparım? İlk seçenek üzülürüm. Yok ya, ne üzüleceğim. Sagoist krallığı ele geçiriyor. Lanet olsun ölme Eagle. Oğlum ne manyak şeysiniz siz. İyi bunu düşün. Hakikaten adam bunu düşünmüş. Bırak geçirirse geçirsin. Ne olacak oğlum Sagoist? Düşmanımız mı bizim ya? Geçirsin. Seninki ne kadar? Sana sana kaç lazım Futari? Ne lan bu sabahtan beri sorduğunuz sorular? Süper Lig'in Goat'ı kimdir? Süper Lig'in Goat'ı Süper Lig'in Goat'ı kimdir? Vallahi Süper Lig'in Goat'ı ben bir şey diyemem. Şimdi Hacı diyebilirsin. Ya Alex, Alex'tir. Süper Lig'in Goat'ı Alex. Performans olarak bakarım. Çünkü Goat dediğin performanstır. Şimdi Süper Lig'e gelmiş en iyi oyuncu Hacı'dır ama Süper Lig'de en iyi performans sergilemiş oyuncu Alex'tir. O yüzden Süper Lig'in Goat'ı Alex oluyor olması lazım. Öyle olması lazım. Şimdi Süper Lig'in Goat'ını söyle. Sen demiyorsun ki Süper Lig'e en iyi gelen. O yüzden Alex olmalı. Herhalde öyle olması lazım. Çünkü Süper Lig'de tüm istatistiklerde Alex önde. Herhalde o yüzden Alex deriz. Icardi hakkında ne düşünüyorsun? Ya Icardi hakkında çok benim düşüncemin bence bir önemi olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Benim e, Icardi'nin performansı hakkında benim düşüncemin hiçbir önemi olduğunu düşünmüyorum. Ama mutlaka da soruyorsun. Icardi olağanüstü bir futbolcu. Yani zaten Süper Lig en iyi topçusu. Bugün bir yorum okudum. Abi diyor Dzeko kaçırsa diyor. İşte e, Dzeko penaltıyı kaçırsa diyor. Ona laf atarsın diyor. Onu kötülersin diyor. Icardi kaçırdı hala yok sesinizi kesti falan diyorsun. Ya ne alakası var kardeşim? Allah kahretmesin. Abi seni izlemekten zevk alıyorum. İsmimi söyler misin? This Football. Sağ ol kardeşim. Ya bugün başıma ne geldi? Bak, oturun anlatacağım arkadaş. Bugün başıma ne geldi? O kişi de bu yayınımı izliyorsa buradan selamlar. <laughs> Buradan selamlar onu. Bugün yemek yemeye gittik dışarıya. Ya <laughs> abi bak bir çocuk bana bakıyor, tamam mı? Hissediyorum ben. Bana bakıyor, böyle bakıyor yani bildiğin gözlerini dikmiş bana bakıyor. Bir şey diyecek, tahmin ediyorum ne diyeceğini. Bir tahmin ediyorum yani bir şey diyeceğini anlıyorum. Ama demiyor da şöyle uzun uzun baktı. Baktı şöyle.
Abi sen Eagle beş misin dedi. <laughs> Orada bir gülesim geldi. Tabii gülmedim çocuğun yüzüne karşı. Abi sen Eagle beş misin dedi. Evet dedim kardeşim, o benim. Evet o benim. Beni gördü çocuk. Belki mutlu olmuştur bilmiyorum. Tanıdı. Tanımasına sevindim. İlginç yani, böyle artık tanınmış hale geliyorum. Sokakta yürüdüğüm zaman mutlaka bir kişi çeviriyor. Sen o musun sen? Ama şey yani ünlü, ünlü değilim. Ha, gözleri bir yerden ısırıyor böyle. Hani şey demiyor. Aa Mustafa abi merhaba demiyor kimse. Ya sen Eagle beş değil misin diyor. Herkes bunu diyor arkadaş. <laughs> Herkes bunu diyor. Demek tam böyle ünlü olamamışız. O, onu anladım yani. Sen nerede oturuyorsun? Ben Adana'da oturuyorum güzel kardeşim. Arka dereden sakat maalesef. Maalesef sakat Arda. Tam videonu izliyordum. Baktım yayındasın. Helal olsun oyun kralı. Gelmiş benim yayına. Süper Lig'e gelen en iyi oyuncu Roberto Carlos'tur ee, demiş. Şimdi bak. Süper Lig Hamza demiş. Abi bir hoş geldin yok mu? Tabii ki var Hamza kardeşim. Tabii ki bir hoş geldiniz var sana. Süper Lig'e gelmiş en iyi oyuncu evet Carlos da denilebilir. Ama şöyle hani Carlos iz bırakamadı ya çok, o sorunu oydu. Hani o, o yüzden herhalde. Bakalım şimdi Roberto Carlos'un kariyerine. Geldi, çok büyük bir futbolcu. Evet belki de en iyi futbolcu, Süper Lig'e gelmiş en iyi futbolcu Roberto Carlos. Ama işte dediğim gibi iz bırakamadı. Bir sakatlığa uğradı. Ya zannediyorsam iki sene oynamış olması lazım. Ee, bakalım bir. Şimdi aa oğlum bu ne lan? Nasıl o sıfır dokuz on sezonunda geldi? Lan sekiz sezonunda gelmedi mi? He tamam. Bak sıfır yedide Fenerbahçe'ye transfer olmuş. üç sene. üç sene Fenerbahçe'de oynamış. O oynanan üç senede herhalde iz bırakamadı. O yüzden herhalde çok fazla değerli bilinmiyor. Ben de çok bilmiyorum. Evet Süper Lig'e gelmiş en kariyerli futbolcu herhalde en büyük oyuncu Roberto Carlos diyebiliriz. Aynen öyle, nasılsın abi demiş. İyiyim. Abim selam, futbola devam. <laughs> Eyvallah. Maçkolik kullanıyormuş. Evet Maçkolik kullanıyorum Çınar Topçu kardeşim. Şimdi şöyle. <laughs> Şimdi şöyle, tamam bir ara sildik. Doğru. Hani Maçkolik'i bir ara sildik. Ee, ama oradan sonra geri yükledik. Baktım zaten şeyi de silmiş. Baktım ondan sonra geri şey yükledim açıkçası. Ronaldo videosunu Ronaldo'ya yazılanları silmişler. Muhtemelen ki bir pişmanlık var. Yani eşek değiller ya, bir pişmanlık oluşmuş. Ben de dedim tamam geri yükleyeyim. Çünkü baktım yani öyle çok fazla yükleyebileceğim spor e, uygulaması da yok. Arda sakatlandı mı? Maalesef sakatlandı. En sevdiğim futbolcu Cristiano Ronaldo dos Santos. Maçı ne zamandı ya Ronaldo'nun? Ma- maçı ne zaman? El Nasır. El Nasır. El Nasır. Cuma günü Altay'a karşı. Altay. Kiralık aşk Talisca. Aynen öyledir kardeşim. Dzeko mu Icardi mi? Icardi. Şimdi şöyle, ben her zaman bu konuda tavrım nettir yani. Icardi Süper Lig'de şu an aktif olarak en iyi oynayan santrfordur ama Dzeko Icardi'ye göre kariyer olarak e, baktığımız zaman Icardi'den iyi durumdadır. Öyle söyleyeyim. Süper Lig'in en sempatik oyuncusu kim? Ya bu sempatik dediğim şey çok fazla kişiden kişiye göre değişir. Ben yine Beşiktaş dışında bir adam söyleyeyim. Ben Beşiktaş dışında bir adam söyleyeyim yine. Eee... Çünkü zaten Beşiktaş'ta çok fazla samimi gelen oyuncu var. Oradan söylersem birazcık haksızlık olur.
Kim olabilir ya? Vallahi kim olabilir? Ya bana <laughs> hani birazcık şöyle Kerem Demirbay bana aşırı şey geliyor ya. Aşırı sempatik ya, böyle <laughs> dayı gibi hareketler yapıyor ya, bayılıyorum. Şimdi kendisi sempatik. Adana merkez mi? Hayır. Adana e, Çukurova'da oturuyorum. Arkadaşlar bu Kerem Demirbay <laughs> benim gözüme gelen en sempatik oyuncu. Şimdi bak kendisi komik olduğunu bilmiyor. Kendisi e, böyle sempatik olduğunu bilmiyor ama adam dayı lan bildiğin. Yani Ramiz dayı. Yani bildiğin o olmaya çalışıyor. Anlamadım yani. Böyle ilginç ilginç hareketler. Maç, <laughs> maç sonu röportajda böyle ağzını yüzünü büküyor. İşte ne bileyim takım otursa on sıfır mı yeneceğiz falan böyle kaba kaba konuşmalar. Bana aşırı samimi geliyor Kerem Demirbay. Ama işte sorun şu, kendisinin samimi olduğunu çok bilmiyor ya. Öyle bir sorun var Kerem Demir. Kendisi çok bilmiyor bunu, kendi böyle samimi olduğunu. Boey mi Rozier mi? Boey. Sacha Boey. Rozier'in Rozier'in ilk geldiği seneki gibi olsa tabii ki. Ee, ben sana vereyim Windows'u, yapılır izle. Bak arkadaşlar ben bu Windows'u etkinleştir olayını hiç bilmiyorum. Bak ben bilgisayardan çok anlamam, tamam mı? Ee, ama işe yarayan bir şey varsa yardımcı olun bana bu Windows'u etkinleştir. Ben bu zamana kadar hiçbir eksiğini görmedim. Bilgisayardan da anlamam zaten. Ama diyorsanız ki çok işe yarayan bir şey, tamam halledin. Eagle beş son harfi beş yirmi beş ters çevir. Ne yazmış? Ters çevir sıfır bir yok. <laughs> Yoksa Eagle beş Adana'dan bir şey. Nereden bildin ya? Helal olsun. Şimdi senin için gözlüğü ters takacağım. Evet böyle devam edeceğim yine. Senden nefret ediyorum. Benden niye nefret ediyorsun ya? Ben nefret edilecek. Abi ben ne yapmış olabilirim? Ben sana ne yapmış olabilirim kardeşim? Benden nefret ediyormuş. Evet. Ne yapalım et. Ah be. Of ya. <laughs> Kim o kullanıcı adı neydi? Fener bilmem ne benden nefret ediyormuş. Bu gece uyuyamayacağım. Beni seviyor mu? User. Vallahi User'cim hani açıkçası şu an senin kim olduğunu bilmiyorum. Ama beni seviyorsan ben de seni severim yani. Sana vermek istiyorum demiş Egemen. Bana tam olarak neyi vermek istiyorsun? Güzel bir hediye mi vermek istiyorsun Egemen? Ben onu anladım yani, değil mi? Güzel bir hediye. Ne bileyim işte beni sokakta görsen ee, Eagle abi sana bir hediye aldım. Ne bileyim. O da öyle bir şey değil mi? Hani vermek istiyorum derken. Onu vermek istiyor herhalde odur. Abi adımı oku lütfen demiş. YouTube Edit okudum. Snyder'de çok güzel. O ne demek lan? Futbolun kralısın abi. Yok kardeşim yok. Futbolun kralı da değiliz de neyse, teşekkür ederim. Aga be bugün sad var. Sad. Kalp yap otuz birde. Kalp yapıp otuz birde. <laughs> Tamam ne, neden neden mesela neden bunu istiyorsunuz benden? Abi ne olur akşam konuşalım. Galiba konuşamayacağız. Beni sevme aşkın olayım. Onur Alp bak bunu çok içten bir şekilde söylüyorum, ne aşkın olayım. Arkadaşlar beni sev dediğimiz şarkı, ee, beni sev dediğimiz şarkı çok güzel bir şarkıdır. Ama inanın ki bana hiç yani tribünde söylenecek en son şarkılardan bir tanesi, ciddi söylüyorum. Lan hiçbir akıcılık yok. Bak hiçbir akıcılık. Bence stat etkilerini altı alamıyorlar. Yani birazcık daha böyle şey şarkı bulsalar iyi olurmuş. Beni sev. Yani beni gibi gidiyor ya. Bir de şimdi bunu elli bin erkek söylüyor değil mi? Böyle e, elli bin erkek kaba bir şekilde söyleyince şarkı böyle uğultu haline dönüyor. Hani hiç, bak beni sevi bilmeyen adam anlamaz. Ne söylediklerini anlamaz, tamam mı? Öyle söyleyeyim. Ama gerçekten ee, şey dediğimiz zaman beni sev ya, böyle bir açık akıcı şarkı olsa birazcık daha e, ne bileyim işte Aşkın Olayım gibi bir şarkı olsa bence çok daha iyi olur. Ama şey yani bu da iyidir. Bir şey demiyorum ama Aşkın Olayım ben bir tık daha önde tutarım. Aşkın Olayım'ın en önemli özelliği e, birden ortaya çıkmış olması. Yani e, gerçekten kimsenin beklemediği bir anda böyle e, patlama yapmış olması inanılmaz bir bütünleşmiş, yani gerçekten bütünleştiler. Aşkın Olayım ile Icardi bütünleşti. Ben her zaman söylüyorum. Sami Yen'de oynanılan bir maçta ilk gol Icardi'den geldiği zaman ee, o maçı geri çevirmesi artık çok zor oluyor. Bak bunun gerçekten söylüyorum en büyük sebebi Aşkın Olayım. Ben bak Icardi gol atınca hayat duruyor. Hayat duruyor. Yani Türkiye için hayat duruyor. Herkes bütünleşiyor. Olağanüstü bir ortam oluşuyor. Bak olağanüstü diyorum sizlere. Icardi gol attıktan sonra öyle bir ortam oluşuyor ki. Yani rakip zaten moralmen çöküyor. Icardi ve Galatasaray acayip bir şey buluyorlar. Yani mükemmel bir moral buluyorlar. O yüzden Sami Yen'de Icardi'den gelen ilk gol o kadar önemli ki. Hakikaten anlatamıyorum size. Yani e, o maçı Icardi'nin ilk, ilk golü Icardi'nin attığı bir maçı çevirmesi rakip takım için o kadar zor hale geliyor ki. Yani aşkın olayım o yüzden bence Galatasaray için çok önemli. E, birleşince acayip iş oluyor. Yani Icardi ve Aşkın Olayım ikisi birleşince inanılmaz bir bütünlük ortaya çıkıyor. bir milyonu da göreceğiz inşallah. Sal Fronzi kardeşim, ben otuz binden beri takip ediyorum. Adamsın, sağ olasın. Abi söyle ona Sebastian. Söyle ona Sebastian benim bildiğim kadarıyla şu an o yok. O çok güzel mesela. Yani Szymański'nin golünde o kullanılıyor mu bilmiyorum. Ama eğer o kullanılıyorsa mükemmel olur. Yani Aşkın Olayım kadar etki bırakır mı bilmiyorum. Ama hakikaten mükemmel olur. Çünkü ee, çok akıcı bir şarkı, taraftarın diline dolanır. Bak adamın ismi zaten Sebastian. Hani çok fazla şey var. Birleşi, birleşen, birleştiren nokta var. Ee, Szymański ve Sebastian'ı. Yani o yüzden e, eğer ki Szymański de şey çalıyorsa, e, Söyle ona Sebastian çalıyorsa mükemmel. Bak ben gerçekten bilmiyorum bu arada bunu. O çalıyor mu bilmiyorum. Ama eğer o çalıyorsa hakikaten o da güzel. Kullanılıyor demiş. Tamam, bilmiyordum. Dragon kardeşim yazmış, sağ olasın. Ee, o da mükemmel olur. Hakikaten stadı etkisi altına alır. İnsanları moda sokar. Yani böyle şarkılar önemlidir. Mesela bizde Mario Gomez vardı. Bakın arkadaşlar, Mario Gomez'in golünde bir şey çalardı. Cha-cha çalardı. Bizim ee, şeyde Vodafone Park'ta.
İşte çok fazla görmek nasip olmadı da işte Beşiktaş'ın içeride oynadığı maçlarda Mario Gomez, Mario Gomez, Mario Gomez çaça der böyle bir herkes ayağa kalkardı. Hani Mario Gomez de moral bulurdu. Takım böyle bir toplanırdı. Hani gerçekten böyle şeyler önemli. Ya gerçekten önemli. Mario Gomez'de bunu görüyoruz. Icardi'de görüyoruz. Szymański'de ben daha yeni bunun farkına vardım. Szymański'de de böyle bir şey varsa mutlaka görürüz. Ama dediğim gibi hani Beni Sev tarzında şarkılar bu, bu çok iyi etkiyi bırakacağını düşünmüyorum. Çünkü birazcık daha şey yani. Ee, soluk bir şarkı. Öyle çok moda girmelik bir şarkı olduğunu düşünmüyorum ama hayırlısı. Bu, bu, bu kadar da konuşulacak bir konu değildi açıkçası. <laughs> Hani bu konu bu üstüne böyle on dakika konuşulacak bir konu değildi açıkça söylemek gerekirse. Neyse, ne çok kafa ütüledik ya. Abi oyun videosu atacağım, PES FIFA atmayı düşünüyorum. FIFA özellikle, PES değil. PES değil ama FIFA atmayı düşünüyorum ama yakın zamanda değil, inşallah gelecek zamanlarda bunu yapmayı planlıyorum arkadaşlar. Gece niye gö- ya Ömer, Ömer ne yazıyorsun Ömer? Allah belanı vermesin. Eagle beş Tüberek. Bu yayında benden neden normal isteklerde bulunulmuyor arkadaş? Lan bir kişi de mantıklı bir şey yazsın artık ya, Allah'ım yarabbim. Abi short izliyordum, önüme çıktın, canlıyı görünce de tıkladım geldin demiş. Adamsın kardeşim benim. Futbolculuk yaptın mı? Yaptım. Evet, futbolculuk yaptım arkadaşlar. Ee, yani şöyle futbol amatör olarak amatör evet amatör futbolculuk yaptım. Ee, maalesef olmadı. Yani başaramadık. Allah sizlere nasip etsin. Allah, yani siz futbolcu olmak istiyorsanız sizlere nasip etsin. Gerçekten olmak istiyordum. Yani futbolculuk gerçekten çok büyük bir hayaldi benim için. Senden neden nefret ediyorum biliyor musun? Bir dakika dur. Ya ben de diyorum bu ne diyor ya. Allah kahretmesin seni. Okudum da sesli okumayacağım. Her neyse. Şimdi futbolculuk benim için bir hayaldi. Sizlere olduğu gibi benim için de futbol bir hayaldi arkadaşlar. Ha, başaramadık. Sağlık olsun. Ne demek ki böyle nasipte bu varmış. Yani ya demek nasibimizde YouTube'da ilerlemek varmış. Ama hakikaten içimde kanayan bir yara olarak kalır. Yani futbolcu olamamak çok istiyorduk, olmadı. Yani nasip, nasip işte bunlar. Olamadık. Neyse. Beşiktaşlı olmaktan memnun musun? Oğlum bu nasıl soru? Yani taraftarlık bu değil ki. Hani <laughs> arkadaşlar Beşiktaşlı olmaktan memnun musun? Hiç düşünmedim. Beşiktaşlı olmaktan memnun muyum? Hani bana mutluluk açısından soruyorsan değilim. Ama benim Beşiktaş'ta bir sorunum yok. Çünkü Beşiktaş beni mutlu etmiyor. Ama ben Beşiktaş'ı her türlü tuttum, tutmaya da devam edeceğim. Öyle bir şey yani. Hiçbir kimse, siz gördünüz mü? Hani Türkiye'de ya bu takım beni mutlu ediyor, memnun ediyor. Ben bu takımı şey yapayım. Ee, bu takımı tutayım. Yok öyle bir şey. Biz gönül vermişiz bu takıma, bu takımın renklerine. Ölene kadar da böyle gideriz. Ama beni mutlu ediyor mu? Yok. Beşiktaş beni mutlu etmiyor. Bu zamana kadar mutlu etti mi? Çok etti. Ama şu anda beni mutlu etmiyor Beşiktaş. Nasıl futbol oynuyorsun? Leon sekiz söylemiş. Ya ben en son futbol oynadığımda iyi oynuyordum. Birden bırakma kararı aldım. İlginç bir karardı benim için ki herhalde gece şey e, gece nereden geldi? E, üç sene önceydi. üç sene önce futbolu bıraktık. Nasip işte, dediğim gibi arkadaşlar, bu işler nasip. beş dakikaya seninle konuşmak çok iyi geliyor bana.
<laughs> Belki konuşuruz. Abu Saplar şarkısını aç. Açamam, telifli meliflidir şimdi, hiç başıma bela alamam. Szymański gol atarsa ona özel video yapar mısın? Ee, şarkısıyla birlikte. Şarkısıyla birlikte yapamam gibi geliyor. Ee, çok fazla çünkü şarkılar telif gerektiriyor ama bilmiyorum. Yani şarkısıyla birlikte çok fazla yapmam. Ben videolarımı şarkısıyla birlikte yapmam. Icardi'ye de daha önce hiç böyle bir şey yapmadım. Ben zaten hani arkadaşlar video yapılması gerekirse yaparım. Bununla hiçbir kuşkunuz olmasın yani. Eee... Bir de son zamanlarda şeyi çok fazla görmeye başlıyorum. Çok fazla işte Galatasaray hakkında video yapıyormuşum. Çok ondan sonra en fazla Fenerbahçe hakkında yapıyormuşum. Ondan sonra en fazla işte şey yapıyormuşum. Yayın izlenmeleri çok düştü. Ya Çağancığım ben bunları çok fazla kafaya takmıyorum. Siz geliyorsa oğlum yeter bana. Çok önemli değil. Hani yayında şu an iki yüz yirmi kişi bulunuyor, bin kişi. Ben sohbetimi eder geçerim. Siz de bunlara takılmayın o yüzden. Ee, yani düştü, okul açıldığı için hani bunun benim benimle hiçbir alakası yok. Okul açılmadan önce veya tatil günlerinde bin kişiyi kesinlikle geçiyorduk. Ama önemli olan bu değil yani, kafaya takmayın, bunları geçin. Ee, ne diyordum? Şimdi arkadaşlar bir video yapmamız için öncelikle o videonun, o konunun ilgi çekici olması lazım. Ondan sonra o takımın iyi artık yani e, iyi bir konumda olması oluyor olması lazım. Şimdi ben Beşiktaş'tan ne videosu yapacağım abi? Ben Beşiktaş'tan ne videosu yapacağım? Ne videosu yapayım abi ben Beşiktaş'tan? Yani Fenerbahçe şu an çok gündemde, Galatasaray çok gündemde. Beşiktaş'la ilgili ne yapabilirim? Siz söyleyin ben yapayım. Bana yazın mesela, öneri verin. Abi Beşiktaş'la ilgili şu videoyu yap, bana özelden yazın. Ben de beğenirsem yaparım yani, bu kadar basit. Ama Beşiktaş'la ilgili bir şey gelmiyor mesela. Ne yapayım abi yani? Ah. Bu arada seni çok seviyorum, şaka yaptım. Anladım onu kardeşim benim, anladım. Tete mi hakim mi? Tabii ki hakim Ziyech. Bana ne abi demiş. Onur Alp. Onur Alp. İsmin Dikbaş. Dikbaşlılık yapma oğlum. İs, ismin Dikbaş ama dikbaşlık yapma bize burada. Sana beş hesabından da aboneyim demiş. Çok teşekkür ederim Leon sekiz. Evet kardeşlerim, e, saat de geç oluyor. Sizlerin de yarın okulu var zaten. Ben daha fazla kafanızı ütülemeden gideyim diyorum. E, sizlerin de izni varsa görüşmek. Keyifler nasıl demiş. Sadık kardeşim, keyiflerim çok şükür. Çok şükür. Sen sordun, daha mutlu oldum. Sizleri seviyorum. E, sizleri ne desem ne desem bulamadım. <laughs> Neyse. Haydi bakalım arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bir sonraki yayınlardan görüşmek üzere. Bay bay.